Merhaba arkadaşlar. on sekiz Şubat Çarşamba Kranji Singapur altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Yedili plase için plasenin birinci ayağı iki, bir, üç. Plasenin birinci ayağı iki, bir, üç. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak dört, bir, altı, yedi, dokuz, iki, on bir. Birinci ayak dört, bir, altı, yedi, dokuz, iki, on bir. İkinci ayak altı numara tekimiz. İkinci ayakta altı tekimiz. Üçüncü ayak iki, bir, üç. Üçüncü ayak iki, bir, üç. Dördüncü ayak dört, yedi, bir, iki, sekiz, beş, altı. Dördüncü ayak dört, yedi, bir, iki, sekiz, beş, altı. Beşinci ayak üç, iki, dokuz. Beşinci ayak üç, iki, dokuz. Son ayak iki, bir, on bir, on, yedi. Son ayak iki, bir, on bir, on, yedi. Kranji tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.